Ben Merkez İlçe Başkanlığı'na seçilmemle birlikte parti ayrımı yapmaksızın siyasi rakiplerimizin açıklamalarını, demeçlerini gün be gün hep takip etmişimdir. Bu süreçte siyasi gündemin en zengin olduğu dönemlerde dahi A K P'li olsun, M H P'li olsun siyasi rakiplerimizle Çanakkale'ye yakışır bir üslup ve düsturla yedi Haziran iki bin on beş seçimlerine kadar geldik. yedi Haziran iki bin on beş genel seçimlerinde bilindiğini, bildiğiniz gibi Çanakkale'nin siyasi kültürüne uzak, Çanakkale ruhunun Çanakkale siyasetine etkisini algılayamamış bir isim Bülent Turan. Çanakkale milletvekilliği için aday olmamasına rağmen zorlama bir kararla aday gösterildi. Bu karar aynı zamanda Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Merkezi'nin Çanakkale Teşkilatı'na güvenmediğinin bir göstergesidir. Bülent Turan'ın Çanakkale siyasetine girmesiyle Çanakkale siyasetinde daha önce var olmayan algı operasyonları, mesnetsiz ve gerçek dışı söylemler, çamur at izi kalsın anlayışı maalesef Çanakkale siyaset hayatında vücut bulmuştur. Sayın Turan son açıklamalarında Cumhuriyet'in kurucu partisi yani Cumhuriyet Halk Partisi'ni terör örgütü P K K ile yan yana göstermek gibi beyhude bir çabaya girmiştir. Bülent Turan şans, şanlı Cumhuriyet Halk Partisi'ne dil uzatmadan önce kendi partisinin ihanet ve kan dolu, kısa ama kirli geçmişiyle yüzleşmek zorundadır. Bu bağlamda Çanakkale halkına şu fotoğrafları göstererek Bülent Turan ve Adalet ve Kalkınma Partisi'ne. Şimdi değerli arkadaşlarım, bu işte kirli parmakları olan Adalet ve Kalkınma Partililer algı operasyonlarına devam ediyorlar. Bakın burada gördüğünüz üzere Cumhurbaşkanı taşeronu, H D P'nin taşeronu. Burada biliyorsunuz hükümet adına ve P K K adına kuryelik yapan H D P'li milletvekilimiz. Bakın Cumhurbaşkanımızın sağ kolu hükümet adına gerek e, Dolmabahçe'deki mutabakat görüşmesini sağlayan arkadaşımız. Dolayısıyla sonradan Abdullah Öcalan'ı resmileştiren hükümet girişimleriyle gördüğünüz üzere Cumhurbaşkanı ile hükümetle arasında kuryelik yapan ve bebek katili.
Şimdi bunları size gösterirken ilerideki suçlamalara da cevap vereceğim. Görüyorsunuz, Diyarbakır eski belediye başkanı ve Cumhurbaşkanımızın el ele kol kola fotoğrafları. Bunlar hep açılım sürecinde olmuş şeylerdir. Geldik bizi P K K ile Cumhuriyet Halk Partisi'ni, şanlı Cumhuriyet Halk Partisi'ni yan yana getirmeye çalışan Cumhurbaşkanımız başta, üzüme, başta olmak üzere görüyorsunuz. Habur sınır kapısında mahkeme, nöbetçi mahkemeyi oraya taşıyarak teröristlere hoş geldin diyen ve bu arada bu teröristlerin gizli tanık ifadeleriyle şu süreçte de altı yüz tane subayımızın Ergenekon adı altında içeriye alındığını ve yargılandığını da hatırlamanızı istiyorum. En son geldiğimiz noktada da şunun için gösteriyorum bakın. Bunun en son cevabını vereceğim. Bakın şimdiki başbakan belediye başkanı adayıydı İzmir'de. Uğrattığımız hüsran, onu sonraya bırakıyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, ha bakın bu da yeni başbakanımızın oğlu. otuz tane gemisi, on sekiz tane şirketi olan bir oğlu. Ama haklı, yani Türkiye'de böyle çok şişmanların kumar oynayabilecek kumarhane yok. Dışarıda oynaması da doğaldır diye düşünüyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, P K K ile görüşen arkadaşı ben gönderdim, sıkıntısı olan bana söylesin. Şu anki Cumhurbaşkanımızın ifadesi. Burada Davutoğlu, Kürtçe yasağı biz kaldırdık, bana Şerok Ahmet diyorlar diyor. Ardından Akdoğan, Öcalan'ın o olayları okuma kabiliyeti ve tecrübesi var diyor. Ardından milletvekili Yasin Aktay, Abdullah Öcalan dünyanın geleceğini çok iyi okuyor. Ardından Beşir Atalay, Öcalan mesajları bizim de düşüncemiz. Ondan sonra Erdoğan'ın baş danışmanı Bulut, Öcalan Türkiye'nin önünü açıyor. Bülent Arınç, Sayın Öcalan demeyi ve P K K bayrağı açmayı suç olmaktan çıkardık diyor. Yine Bakan Ergin diyor ki Öcalan bölgenin durumunu daha sağlıklı yorumluyor.
En sonunda Mahçupyan da diyor ki Öcalan'ın çok geniş ve prestij alanı var, nadir insanlardan biri. Şimdi sizler Adalet ve Kalkınma Partisi olarak APO ile ilişki kuracaksınız. Abdullah Öcalan'ın mitinglerde mektuplarını okutacaksınız. Ondan sonra da televizyonlarda gezip diyeceksiniz ki çözüm sürecinde maalesef örgüt bizi aldatmış, şehirlere yığınak yapmış diyecek kadar azize düşeceksiniz. İşte görüyorsunuz arkadaşlar, bizzat Recep, Recep Tayyip Erdoğan'ın isteğiyle Yalçın Akdoğan ve Süreyya Sırrı Önder'in taşeronunda bebek katili terörist başı muhatap alınmıştır. Bu muhataplığın getirdiği sonuç ortada. Maalesef analar hala ağlıyor. Cumhuriyet Halk Partisi olarak her fırsatta sürecin Millet Meclisi'nde şeffaf bir şekilde yürütülmesi gerektiğini dile getirdik. Ancak milletin iradesini değil, İmralı'nın iradesini muhatap alan iktidar, bebek katilinin mektuplarının meydanlarda okutulmasına kadar göz yumdu.